Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size ben YouTube'den nasıl şarkı indirilir onu göstereceğim. Şimdi size başlayalım. Öncelikle YouTube'ye girelim. Açılsın. Evet, açıldı. Buradan arkadaşlar yazalım. Yani istediğiniz, yani daha doğrusu istediğiniz bir şarkıyı YouTube'ye yazıyorsunuz. Ben mesela Emrah Kara, bir dakika, evet, Karadomal Alena Tilki cevapsız çınlama. İşte arkadaşlar ben bu şarkıyı istiyorum. Siz istediğiniz şarkının adını yazabilirsiniz. İşte ben bunu istiyorum. Evet, şimdi bunu böyle durdurdum ben. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada like şekli var ya, işte burada. Evet, like'ın yanında bir tane dislike var. Dislike işareti işte. Dislike'ın da yanında paylaş yazılan bir tane buton var. Ona tıklıyorsunuz. Sonra buradan bağlantıyı, yani bunlara basmayacaksınız. Evet, buradan bağlantıyı kur. Ona basıyorsunuz. Kopyalandı. İşte yani isterseniz göstereyim size, görmediyseniz. Evet, işte burada bağlantıyı kur yazılmış. Buna tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi buradan kopyalandı yazıldı. Evet, şimdi şuradan böyle çıkıyoruz. Ve arkadaşlar internete giriyoruz. İnternet basın. Evet. Burada yazalım. Evet, YouTube MP 3 yazalım. Açılsın. Evet, buradan gördüğünüz gibi birincide yazılmış YouTube MP3 dönüştürücü. Ona tıklıyorsunuz, yani birinciye. Buradan arkadaşlar bunu böyle sıkalım. Buradan yapıştırıldı. Giti basalım. Açılsın. İşte bu. Biz bunu istiyorduk. Buradan videoyu dönüştür yazılmış. Hadi açılsın. Evet, şimdi açılıyor. Bekleyelim. Evet arkadaşlar, şimdi bakalım indirildi mi? Hadi bakalım. Açılsın.
Bir dakika. Bir dakika, bir dakika ya, böyle değildi. Ben yanlış yaptım. Evet. Buradan video dönüştür yine basıyoruz. İşte buradan download'ı basıyoruz. İşte indirilme başladı. Yazalım. İşte indiriliyor. Bekleyelim indirilsin. Zaten çabuk indirilecek. Evet işte. Açılsın. Sizde de böyle gelecek. Yaparsınız benim gibi. Zaman evet, size de indirilecek istediğiniz şarkı. Evet, bakın indiriliyor. İndirilsin şimdi. İşte çabuk indiriliyor. Evet, indirildi. Gördüğünüz gibi indirme tamamlandı yazıldı. Evet, şimdi buradan şarkı yeniliyoruz. Evet, işte buradan download yazılmış. Download'a basıyorsunuz. İşte bakın. İşte şarkımız burada. Evet arkadaşlar, neyse benim videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın ve bay bay. Bir dakika. Evet, bay bay.